Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün <laughs> Sakarya gidiyoruz.
Merhaba. <laughs> Merhaba oğlum.
Orada Esma Hanım diye bir küçük kasaba varmış. O kasabaya gideceğiz. Azem filmine de konu olarak alın. Şimdi oraya gideceğiz. E, yoldayız zaten. Düşünceleriniz sizin ne arkadaşlar?
Vallahi bugün e, yanımızda Arda var, Çağrı var, kardeşlerim var benim yanımda.
Ve e, sizleri kırmamak için hem dün challenge yaptık. Bugün e, Sakarya'ya gidiyoruz. Saat neredeyse üç saat, dört saat, hatta belki daha az uyumuşuzdur. Yani, aynen.
Montajlar falan iyi bir zamanımızı aldı.
Aynen.
Ama biz yine yorulmadan bu bitkin halimizle, yorgun halimizle
Aynen. Sizler için gidiyoruz yani.
şimdilik görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
E, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
E, Sakarya işte Azami Büyülü Köy'e geldik. E, yolda biriyle karşılaştık.
Aracımız da zaten şurada.
Sağ olsun burayı biliyormuş. Bizi buraya kadar getirdi.
Azem büyülü ev.
Azem Büyülü Köy, aynen ev çekimlerin yapıldığı yer. E, şimdi içine girip bakacağız. Nasıldır, e, ne var ne yok bakacağız. Hani o kadar abartıldığı kadar var mı bir şeyler, yok mu? Onun çekimini yapacağız.
Onlar da detayını inceleyeceğiz.
Aynen. İnşallah başımıza herhangi bir şey gelmez. Gecenin bir vaktinde geldik buraya.
Sırf buraya girmek için de ayrı bir izin aldık buranın sahibinden.
Aynen, buranın sahibi varmış. on yıllık bir ev, oturulmuyor kimse. on yıldır kimse burada oturmuyor. Ee, bakacağız. Gireceğiz içeri.
Ve burası bin dokuz yüz yirmi birden beri boş. En sonunda on yıl önce biri oturmuş. Daha da kimse oturmamış arkadaşlar. Şimdi oranın kaydına giriyoruz, gerçekleştiriyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Azem Büyülü köye geldik. Şimdi köyü yavaştan, aynen köyü yavaştan dolaşacağız.
Evin etrafını kayıt içine alıyoruz.
Şöyle gel Fatih. Benim ışığım, ışık var mı elimde ya?
Al kullan al. Benim kafa ışığım var da onu nereye koydum bilmiyorum, cebime koydum. Biraz tuhaf böyle. Evin arka tarafında tuhaf bir koku var arkadaşlar. Ön tarafında da var ama arkada daha çok.
Aslında böyle fazla bir şey yok yani. Öyle e, domuz falan ya işte hani bir şeyler sürüyorlar.
Bağırsağı falan.
Falan filan öyle kokular biz rastlamadık, duymadık şu an.
Ya biraz abartı olmuş o.
Ya biraz abartı olmuş, bir koku moku bir şey yok. Hani herhangi öyle bir koku falan yok. Şu arka tarafı göstereyim ben size.
Ya aslında
Burada da böyle tuhaf tuhaf dallar falan var.
orman.
Kara gömülmüş. Ben bunu anlamadım neden dolayı.
Bahçe burası ya.
Bahçe, aynen bahçe galiba. O yüzden böyle yapılmış.
Eski bir bahçe.
Burası da büyük ihtimal tuvalet olması lazım.
Şurası da ahır gibi bir şey galiba Birkan.
Hangi taraf?
Şurası.
Ne taraf?
Burası burası. Sinan.
Burası da ağır.
Ahır ahır.
Aynen, büyük ihtimal ağırdır yani.
Hayvanları falan burada, atları matları besliyorlar.
Arkadan giriş.
O ne lan öyle?
Abi o ses nereden geldi?
Baksana buraya.
Arkadan kuş sesi gibi geldi ama.
Şu kırmızı olan şey ne? Kuş mu? Yaklaştır orayı. Lan karşında karşında.
Başını.
Kuş sesi gibi bir şey geldi ama.
Baykuş mu?
Yok lan, kaçtı.
Lan şu baykuş mu? Şu lan şu kedi lan.
Kedi kedi aynen. Oradaki kedi. Tamam gel gel, bir şey yok.
Neyse.
Kuş sesi, <laughs> sesten korktum ama.
Şu ana kadar paranormal bir olaya rastlamadık. Evin içine girdiğimizde neler olacak bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi de evin içine girmeye gidiyoruz. Girmeye çalışacağız. Kapı kilitli. Kapıda bir tel var. O teli açmaya çalışacağız Birkan'la beraber. Çünkü e, böyle bir yeri özel mülk olduğu için e, sahibi kilitlemeden bırakmaz. Yani koruma altına alacak ki çoğu kafasına esen gelmesin buraya.
Nerede? Burada bir kedicik var.
Abi bu kedinin aynısıydı işte ya.
Burada bir kedicik var. Kedi.
Şimdi şuraya açmaya çalış bakayım bir.
İçeriği açmamız lazım. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu
Neyse hadi giriş yapalım.
bu kapatmış abi.
<coughs> Var değil mi? Hafiften bir koku var.
Kapat sanki biraz. Abi bu ışığı mı böyle?
Hafiften bir koku var. Şuraya gel şuraya.
Abi şeyi kapattı sanki.
Bak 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 bak. Arkadaşlar aslında pek...
Biraz dökülecek gibi ya. Böyle ev yıkılacak gibi üzerime. Aslında biraz tuhaf yani.
Girsene.
Tek başıma gelsem orada kalamam.
Gir gir gir.
Ya bayağı bir tuhaf. Ürperiyorum yani şu an resmen. Şurada da yani.
Burası ne ya? Bu şömine mi? Soba mı varmış burada?
Oo. Kamerayı şuraya çekebilir misin?
İçeri alabilir misin şu ara boşluğu?
Burayı çekebilir misin?
Emin.
Şurayı bak şurada.
Aman dikkat et. Bastığın yerlere.
Şurada şey var ama yukarıda.
Kamerayı sarsmak önemli değil. Sana bir şey olmasın. Of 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 of.
Abi perdeler merdeler ne ayak ben anlamadım ya.
Şimdi odaları gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Birkan farklı bir odaya gitti. Onu kaybettik. Lan Birkan neredesin?
Bacağım.
Lan Emin, Birkan yok. Bu odada da yok. Ama var ya tuhaf bir kok. Lan oğlum neredesin ya? Seni arıyoruz bir saat.
Abi ben de korktum lan sizden.
Tutsana. Bacağım kaçtı bir şey.
Abi burada tırpan mırpan var ha. Tırpan falan vesaire bir şeyler var.
Aa, burada yeni eşyalar var. Dedi ki on yıl önce birisi oturmuş diye. Onun eşyaları var.
Aynen on yıl. Evet, e, bizim işte rastladığımız abiyle biraz muhabbet ettik.
Bak şuraya çıkarsak kesinlikle burası...
on yıl, on yıl, on yıl öncesinden e, terk edilmiş bu ev. Sahibi de var. Ve buranın sahibini de aradık. O abi aradı sahibini. E, izin aldık, konuştuk ve bizzat bize izin verdi.
Aynen öyle.
Evde de yıkılmak üzere dedi, dikkat edin size. Yani yine izin verdi sağ olsun, İstanbul'dan geldik diye izin verdi. Burası işte çok tuhaf olan bir yer burası.
Bu odada yine yeni eşyalar var ha.
Burada bir yatak var. İşte yatakta...
Hı.
Hmm, aynen. Abi nereden geldi o?
Oğlum sanki burada bir kedi vardır ya.
Abi tuhaf bir ses var, farkında mısın?
Kedi vardır herhalde.
Abi şu acayip ürperiyorum şu an. Bismillahirrahmanirrahim.
Fazla da alta üste girme kardeşim.
Kedi sesini duyuyor musun? Ama bu yatağı çözemedim. Hani bu yani aynı filmdeki gibi. Bak, bak burada şey var.
O kedinin sesi geliyor.
Yatak bayağı bir tuhaf. Yatak beni bayağı bir korkuttu yalnız. Şurada bir şey var. Gelir misin? Gel, gel bir dakika.
Gel.
Bir şey göstereceğim sana.
Gir içeri, içeri gir içeri.
Bir dakika dur oğlum, iki dakika ne diyorsun?
Abi burada bir kapı var.
Aç bakayım kapı.
Ama bayağı böyle tırstım şu an. Bu neymiş?
Lan bir saklama dolabı mı?
Oy.
Gözüm öyle bir şey işte.
<laughs> Örümcek ağından bayağı bir tırstım yani.
Baba baba.
Of abi yani ben burada tek kalsam harbi korkarım ya.
Oh my god.
Harbi tırsım.
Küf tutmuş lan. Oğlum arkamı vurdum ya, korktum ha, bir şey var sandım.
Oo.
Neyse.
Kameranın şuradan bak içeri doğru şey gidiyor.
Diğer odaları gezelim. Bakayım Birkan ne var?
Doğru. Girebiliyor musun oraya? Bak bir kafanı sok bakayım oraya.
Alıyor alıyor. Alıyor.
Görebiliyor musun?
Ya büyük ihtimal yatak odası mı burası, ne bilmiyorum.
Oo, yukarısı bayağı bir gidiyor.
Ya da dinlenme odası olabilir.
Aynen. Ya bayağı bir korkunç bir ev.
Gel gezelim gel.
Dışı fazla korkunç değil ama içi gerçekten korkunç yani.
Bir tane burada gaz lambası var. Köşede.
Gelelim sonra mutfağa.
Burası da galiba mutfak.
Mutfak mutfak kanka.
Tabaklar var on senedir. Benim anlamadığım, bir dakika gelir misin kardeşim? Şöyle bir kenara çekil.
Söyle.
Burada tabaklar falan var. Hala yani burada işte e, tencereydi, tabaktı, tastı falan, bardaktı vesaire.
Bardak.
İşte çay demliği falan hala burada duruyor. on sene olmuş, on sene geçmiş. O dışarıda kedi o kadar miyavlıyor, ben bayağı bir tırstım o kediden.
Mia bize uyarı veriyor. Şey, kedi uyarı veriyor herhalde, bilmiyorum.
Yani bu taslar, tabaklar hiç galiba eve giren yok. Yani hiç dok- dokunulmamış.
Ben de anlamadım ki.
Buraya bakar mısınız? Tencereler falan. Hala duruyor.
Açayım içini, dur lan. Boş ya, hiçbir şey yokmuş ama.
Abi hiçbir şey yok içinde. Burası da tüp var burada iki tane. Yani mutfak, mutfak. Mutfakları bile ayrı bir korkunç.
Duydun mu?
Onda da su falan alıyorlardı büyük ihtimal.
Tas mıdır nedir ya, öyle bir şey işte ya.
Abi şimdi
Demirden çelikten bir şey. Şimdi Birkan ben diyorum bu yukarı nasıl çıkabiliriz ya kenardan falan.
şöyle bir şey var.
Nasıl yukarı çıkamayız.
Yukarı çıkalım bence.
Kenardan çıkarız belki kanka.
Gelsene çıkalım, gelsene çıkalım.
Birkan bir çıkmaya çalış bakayım.
Bakalım çıkabilecek miyim?
Arkadaşlar tahtalar çürümüş.
Ee, buranın, buranın, buranın biraz, biraz sessiz, biraz sessiz.
Eğer biz...
Buranın sahibi e, yukarı çıkmamızı söyledi.
Şu kapıyı.
E, aslında bir dakika. E, burada bir dışarıda e, sahibini arayan bir tane abi var.
Kapıyı mı kapatalım?
Sahibinden de yukarı çıkmamızı söyledi. Neden bilmiyoruz. Ya da kötüden ya da başka bir şey var. Orayı çok merak ettim. Onun için kapıyı kapatırsak belki yukarı çıkabiliriz.
Aynen öyle, kapıyı bir çekelim gizlice.
Kapıyı kapatacağım. Gizlice kapatacağım. Gizlice çaktırmayın.
Ses çıkarma kanka sen. Sen etrafa al.
Kanka şurası da çok ilginç değil mi? Baksana. Ne var burada?
Kapattın mı? Birkan kapıyı kapattı.
Kapıyı kapattım. Yavaştan çıkmaya çalışacağım. Fatih ben yukarıya, ben yukarıya bakacağım.
Birkan sen çık kenardan.
Işığı kapat. Işığı kapat.
Ben gel dediğim zaman ışık kapalı şu an. Eğer bir sıkıntı yoksa yavaştan gel.
Şöyle yapalım biraz. Sessiz olun da adam dışarıdan anlamasın yukarı çıktığımızı.
Abi ilk sen çıksan Allah için ben bayağı bir tırstım yukarıda ya.
Kardeşim.
İlk sen çık, arkamdan ben geleyim ben.
Oğlum beni taşımaz. <laughs> Sen daha hafifsin benden.
Abi aynen bayağı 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 bir sıkıntı.
Kenardan çık, kenardan.
Beyler istiyorsanız alın. Çek orayı.
Abi yukarı bayağı bir korkunç. Fatih yukarıya ben çıkamayacağım.
Sen çık, sen çık.
Ben kardeşim mecbur geleceksin ben yoksa da ben tek tek çıkamam.
Tamam ben de çıkıyorum köşeden, hadi çıkalım.
Gel çık şuradan o zaman. Ben arkamdan geliyorum.
Yıkılmaz herhalde ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Kazasız belasız inşallah çıkarız. Şu anda gördüğünüz gibi Birkan da arkamda geliyor.
Fazla ışık koyma be. Ayıkmasın ayıkmasın.
Şurası çok tehlikeli.
Sahibi
Çıkacağım ama bir şekilde çıkacağım. İnat ettim ben.
abi.
Ama şuradan korkuyorum ya kanka.
Yukarı bayağı bir çöküntü ya.
Şu kenardan az bir çıksana.
Abi yukarıya bakar mısın?
Çık bir seni taşırsa ben de atlayacağım.
Abi.
Kenardan bas.
Eğer yavaştan çıkarsa hiçbir şey olmaz gibi, gibi, gibi geliyor bana.
Çık bakayım bir. Lan yavaş. Lan sallandı lan.
Abi mi?
Val çık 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 çok.
Dur. Yeri çekiyor musun?
Bir de ıslak ya.
Yeri çekiyor musun?
Islak ya. Aman dikkat et kardeş.
Nerede şu? Gel.
Şimdi kamera tutar mısın? Ben de çıkayım.
Abi bir dakika. Bir dakika.
Ne oldu?
Şu yan odadan ses geliyor.
Tamam dur, kamerayı al. Şu tahtanın üzerine koy. Emin. Emin kenardan gel.
Emin yavaş gel Emin.
Kenardan gel.
Abi. Yavaş yavaş bak. Şurada bir boşluk var. Şu boşluğa dikkat et.
Biz şimdi Birkan'la ikinci katı da sizin için o zorluk altında, o şartlar altında çekeceğiz. Size e, göstereceğiz arkadaşlar. Birkan gir içeri. Emin gel gel.
Adam adam söyleyecek bize.
O ses ne oğlum? Tık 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 tık. Gir gir gir. Gel buraya gel. Burayı al. Emin.
Bir saniye, şuradan cidden ses duydum.
Burada da var o ses, gel.
Oğlum ciddi mi ses duydum ha?
Şuraya bir, bir tutar mısın şuraya?
Abi tık tık ses geliyor. Emin bakar mısın buraya gel.
Gel şuraya.
Abi iyice gerildim ya. Şuraya tut ışığı bir. Allah'ım yarabbim.
Bastığınız yerlere dikkat edin ha. Birkan.
Abi şş. Bir dakika bir dakika. Şuraya yaklaşma yaklaşma buraya. Reis şuraya yaklaşma.
Şu saat yemin ediyorum ee, çok değerli bir saate benziyor ya. Size söyleyeyim.
Daha kaç yıllık vardı, dokunma, bir şey dokunma reis.
Dokunmayalım da ne olur ne olmaz.
Gel gel.
Fazla duramayacağız zaten.
Işığı alır mısın? Işığı alır mısın?
Şu arka tarafı da alalım.
Şu ışığı alsana.
Diğer odayı. Emin. Emin şu oda neden kapalı?
Aa, oğlum odada biri mi var lan? Oranın ışığı açık. Reis biri mi var orada?
Şurayı bir tutar mısın? Emin arkamı tutar mısın? Geri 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 geri. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Buraya ışık tutar mısın?
Kapıyı yavaş aç.
Kimse yok.
Abi her yerde.
Geç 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 geç.
Ya oğlum başınıza bir şey girecek.
Abi yukarıda her yer. Bak bir şeye dokunmayın.
Tamam dikkat et dikkat et.
Tamam mı? Bir şeye dokunmayın.
Dikkat et.
Sizden ricam bir şeye dokunmayın beyler.
Bir şeye dokunmuyoruz da. Oğlum az önce sana bir şey diyeyim mi Birkan? Bu evin içinde gölge gibi bir şey gördüm ha.
Abi gölgeye geç. Az önce oraya giderken tık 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 aç.
Allah. Tamam rüzgar rüzgar rüzgar.
Ananı satayım.
Of rüzgar.
Acayip kıstım.
Arkadaşlar böyle yerlere sakın.
Dur oğlum, orası sağlam değil gibi gözüküyor. Şöyle bak.
Allah. Ben çektim ben çektim ben çektim.
Abi ne yapıyorsun yavaş. Yavaş. Emin yavaş kardeşim. Fatih yavaş.
Emin yavaş, burası çok tehlikeli.
Allah için yavaş ya.
Çok tehlikeli.
Abi ev zaten dökülecek. Yavaş mı? Vallahi bak kalacağız burada, başımıza bir şey gelecek ha.
Gel gel Emin. Emin. Şu arayı bir alır mısın? Çok kötü bir
Gecenin vakti başımıza bak bir şey gelecek.
durumda burası. Alabilir misin?
Abi burada da ne kadar boru var yukarıya giden ya.
Şurası önemli bak, şu kısım çok önemli. Herhalde asansör gibi bir şey yapmaya çalışmış buraya. Eski asansör tiplerinden. Ama olmamış. Yavaş, kapıyı yavaş aç.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tavan kısmı asansörün.
Ses oradan gelmişti. Ses yukarıdan gelmişti.
Bir ses daha var. Bir ses daha geldi.
Abi topuk, Fatih topuk, Fatih topuk.
Yok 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 kaçma.
Dur lan dur.
Fatih topuk, Fatih gel.
Yavaş git, yavaş git.
Fatih topuk, topuk gel.
Şurayı aldık mı?
Ya aldık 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 aldık.
Çabuk gel abi, koş iki buçuk gel.
Tamam hadi çıkın abi. Çık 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 çık.
Aşağı gel çabuk.
Ben o sesi duydum ya, daha burada duramam.
Bak yeni
Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Of.
Arkadaşlar ee, koşa koşa bindik arabaya aceleden. Fatih görüyorsunuz bayağı bir yorgun.
Çok yorgunuz, çok.
Emin de burada uyuyor arkadaşımız.
Emin uyuyor.
Bayağı bir öldük.
Ama yani yine bir yer olsa, bir çekim alanı bulsak gider çekeriz hiç.
Başımıza bir önceden bir şey gelmeden çıktık oradan.
Yok ya, bana şimdi para da verseler kanka ben gidip çekim yapmam.
Yani
beş yüz milyar da verseler yap.
al benden de o kadar. Çağrı'yla Arda kardeşimiz sağ olsun.
Oh, çok zor konuşuyorum gerçekten.
Bizimle buraya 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 kadar eşlik etti bizi. Sağ olsunlar.
Onlara ayrı bir teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Of of.
Bu videolar hepiniz e, sizin için, her şey sizin için. Abone olmayı, <laughs> beğenmeyi unutmayınız.